Arkadaşlar merhabalar. Bakın bizde kim var? Elif hoş geldin. Arkadaşlar biz Elif'i okuldan alır almaz kıyafetlerini değiştirip bize getirdik. Kızlar ne yapıyorsunuz?
Boyama. Arkadaşlar ben bunu boya, ortak boya. Ben bunu boyadım. Şunu boyadım. Bir labubu ve kromi kaldı. İki tane kaldı benim.
Oo Nehir, size ben birer sayfa boyayın dedim. Siz bütün sayfaları boyamışsınız ama.
O, onun sonuncu sayfası.
Hmm.
Benim iki tane daha var.
Elif bakayım sen nasıl boyuyorsun? Hmm, Elif kromi boyuyor arkadaşlar. Nehir de labubu boyuyor. Aa Nehir bu labubunun aynısını mı boyuyorsun sen yoksa? Aynısını mı yapıyorsun? Arkadaşlar bu da Nehir'in labubusu.
Arkadaşlar size bir şey göstereyim mi?
Göster bakalım.
Şimdi ben yap.
Evet Nehir yaptı onu da.
Arkadaşlar bakın Elif.
Elif sen mi yaptın bunu da?
Skaterları var. Buradaki bütün gördüğünüz desenlerin skaterları var.
Tamam. Birazdan yemek hazırlayacağım. Yemek videosunda buluşuruz. Kızlar. Şimdi ben size yemek hazırlıyorum. Yemeğimiz olunca yemeğimizi yeriz.
Arkadaşlar sonra size göstereceğim.
Sonra da odamıza geçer. Oyun oynarız, tamam mı?
Sonra da ders.
Sonra da ders zamanı tabii ki de. Kızlar ne yapıyorsunuz?
Oyun oynuyoruz.
Kavga mı ediyorsunuz?
Oyun oynuyoruz.
Ben de kavga ediyorsunuz sandım. İçeriye o kadar çok ses geldi ki.
Ana.
Sakin sakin oynasanıza kızlar. Nasıl bir oyun bu?
Gösterelim. Gösterelim. Hadi.
Gösterin bakayım. Kızlar böyle oyun mu olur? Bunu nereden öğrendiniz siz?
Elif öğretti.
Ne oldu? Elif bayıldı mı şimdi? Elif'i sen, Elif sen mi bayılttın?
İğne, iğneyle.
Sen şu anda ne yapıyorsun peki?
Uyanması, uyanmaması için e, e, büyüler yapıyorum.
Büyü, öyle mi bu? Aa uyandı. Uyandı Elif. Uyandı Elif. Ama birbirinize zarar vermeden oynayın kızlar.
Zaten. Sen artık.
Tamam. Bu kadar mı oyun şimdi?
Daha on tane daha var.
Allah'ım Allah'ım.
Ha!
Elif yine bayıldı arkadaşlar. Nehir'le oyun oynarken Elif...
Kapılar kilitlendi.
Aa bayıldı Elif. Elif bayıldı. Koşturmayın öyle. Aa düşersiniz.
Bayıltma gücü.
Bayıltma gücümü sen sihirli misin?
Bayıltma. Aa, bu da
Gelin tamam gelin. Gelin artık, böyle oyun mu olur? Ben hiç beğenmedim.
arkadaşlar böyle yapınca da büyüleniyor, cadı oluyor.
Birazdan zil çalacak ve ders başlayacak.
Geri bir dersle karşınızdayız.
Tamam. Hadi gelin ben okuyayım. Sizler de doğru cevapları yapın, tamam mı?
Tamam.
Diyor ki altı tane hayvan olan kutucuğu işaretle, işaretlemelisin. Sayın bir teker teker.
dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, Kitap.
Tamam. Burada kaç tane var? Altı. Diğerlerinde ne kadar var?
Altı yazalım.
Tamam anneciğim. Buna ne kadar var Elif?
Üç, bir, iki, üç. Bir, bir.
Buna ne kadar var? Bir. Aferin. Şimdi atlamayın, tamam mı? Sırayla. Bir sen bir Elif. Bir sen bir Elif.
İki, üç, dört.
Altı rakamını gösteren evleri boyamalısın diyor.
Ben buldum bile. Şu.
Tamam, Elif boyayacak Nehir çünkü bunu sen yaptın ya. Bunu da sen yapacaksın.
Şu.
Boya bakalım. Onu mu boyuyorsun?
O, o da benim.
Sarı boyayayım.
Ha, bunu da ben yapacağım.
Tamam, onu da sen yapacaksın.
Şey versene.
Neyi?
Sarı.
Sarı mı? Al.
Turuncu da olur.
Al. Hangisini istiyorsan. Aferin. Şimdi diğer sorumuzu okuyorum. Bir saniye okuyayım anneciğim. Altı rakamını takip ederek labirenti sonlandırmalısın. Kurşun, kurşun kalemle yapalım bence.
Böyle bakma.
Yanlış yaparsan eğer tam o zaman yanlış yapmayacaksın, tamam mı?
Anne, anne hayır. Tamam.
Nerede altı rakamını takip edeceksin.
Ben yapardım.
Yani burayı takip et.
Ben yapardım. Ben yapardım.
Ama öyle değil. Boya boya değil. İlk önce bir git.
Ben Nehir'e yardım edeyim mi?
Anladın mı anneciğim?
Bak Nehir.
Gel.
Göstereyim ben sana. Şöyle.
Bitti.
Ama biz boya, boy, boyayacaksın anneciğim. Dur tamam, Elif'le beraber yap.
Anne ama.
Tamam Elif'ciğim, Nehir'e müsaade et aşkım, o yapsın. Hayır, hayır öyle değil bebeğim. Çıkışı bulacaksın.
Göstereyim mi? Ben biliyorum.
Bastırma, çıkışı bulacaksın anneciğim. Heh, evet.
Böyle.
Evet, bu kadar.
Evet.
Bu, bu demek yani. Burayı da bakalım ne diyor?
Bunu ben yapayım. Bunu ben yapayım.
Altı rakamlarını bulup işaretleyin diyor.
Ben yapayım.
Tamam, bir tane buldu Elif.
İki.
İkinciyi buldu Elif.
Bakalım.
Üçüncüyü buldu. Bakalım başka var mı?
Yok. Baba ben de.
Var, ben gördüm.
Gösterme kız.
Aferin. Başka var mı? Bir son kez kontrol et bakayım.
Yok.
Yok. Aferin.
Bu da altıya benziyor ama dokuz. Ha, sıra sıra yapacağız bunu değil mi?
Sıra bunda.
Tamam, evet.
Sıra bunda değil.
Sıra Nehir'de.
Hayır onu da olsun.
Nehir sende sıra şu anda.
Hayır onu ben.
Anneciğim sırayla bir tanem, tamam mı?
Hı, yok.
Mızıkçılık yok ama anneciğim.
Bu zor, bu zor diye.
Anneciğim zor mu bu?
Anne, anne biliyorum ama o yapsın.
Anneciğim bak ne diyor? Altı rakamını kullanarak yılan çizmeyi öğrenip boş olan yerlere çizmelisin.
Ben yaparım.
Yılan yapmayı bilmiyor musun yani?
Ben yapabilirim.
Ya biliyorum.
E, altı yapacaksın, bir de dilini yapacaksın.
Ben yapabilirim.
Anne ama anne o yapsın.
Tamam Elif sen yap.
Ben ben yılanı boyamak istiyorum.
Şöyle. Önce bunun üstünden geçeyim mi?
Geç, geç bebeğim.
Altı. Kocaman bir altı.
Tamam, yılan yap bakalım altıyla.
Altı. Şimdilik.
Şuraya bak bir. Yılan, yılana bak. Heh, nasıl yapmışlar?
Ben buraya bakayım. Şöyle.
Tamam.
Şimdi gözleri. Ağzı.
Evet. Şimdi zikzaklarını yap bakalım.
Başka şu.
Ben aslında yapmak isterdim. Niye biliyor musun? Ha, ha, sana bunu ver.
Tamam.
Hayır canım hayır. Şimdi bu.
Bir de şu altlarına da yap o zikzak.
Ben burayı yapamayacak değil mi? Zaten yapabiliyorum.
Aferin. Tamam.
Ben de.
Burayı da Nehir Hanım boyayacak. Buna benzer boyayacaksın, tamam mı? Buna benzer boyamanı istemiş. Yani sarı ve kah sarı ve kahverengiyle.
Ben nereye yardım edebilirim?
Ana içimde var.
Şimdi boyama şimdi burada yok. Şunu boyayacaksın ya anneciğim.
Ben de şu.
Yapabilirim. Neyse yapayım.
Kafanı kaldır Nehir'im. Düzgün boya.
Şöyle burada arkadaşlar.
Nefes koyacak mı?
Hayır. Aa Nehir çok güzel yapıyorsun. Aferin.
Şimdi bu etkinliklerimiz bittikten sonra ne yapacağız? Gerçek dersimize geçeceğiz. Tamam mı? Çünkü öğretmen ödev verdi.
Gerçek dersine kadar.
Okuma var, bir de yazma var.
Ha, kolaymış. Okumayla yazma kolay. Yazmayı ben biliyorum.
Bir de bugün yaptıklarımızı tekrar edebiliriz belki.
Ay niye çok güzel boyamış.
Evet, çok güzel boyadım. Çok güzel boyuyor zaten. Aferin.
Anne bak ne yaptım?
Çok güzel oldu. Hadi gelin bakalım sıradaki sorumuz neymiş? Dinleyin ama.
Sırada ben.
Dinleyin. Sıra Elif'te. Kaç küp görüyorsun? Doğru cevabı işaretlemelisin. Burada kaç tane küp var? Say bakalım. Nehir sen sessiz ol.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Altı tane.
altı işaretle bakalım. Aferin.
Anne bunda da benim.
Tamam, bunu da Nehir yapacak. Kaç küp görüyorsun Nehir? Hızlı bir, iki.
Bir, iki, üç, dört.
Te, düzgün say anneciğim, hızlı sayma.
Bir, iki, üç, dört, beş.
beş. İşaretle bakalım beşi.
Sıra bende.
Aferin. Oo, kızlar yapmak için birbirleriyle yarışıyorlar arkadaşlar.
Bir, üç, dört, beş, altı.
altı. Aferin.
Bana da hep altı çıkıyor ya.
Evet. Nehir hızlı sayma, tamam mı?
Bakalım sana ne?
Yavaş yavaş say anneciğim. Renklerine göre küpleri say.
Ay anne çenem geliyor.
Bir şey olmadı aşkım. Önemli değil. <laughs> Tamam, bir şey olmaz bebeğim.
Aa,
Say Nehir. bir, iki,
iki, üç, dört, beş, altı.
altı.
Ay ikimizde de.
Evet.
Ama bu da iki tane daha.
Bana beş.
Gelin bakalım bir sonraki sorumuzda ne varmış?
Hayır, hayır.
Hayır, sıra Elif'te, bir saniye.
Bunu, bunu ben yapacağım.
Tamam annem, sırayla yapıyoruz. Hangisi ne denk geldiyse onu yapacağız, tamam mı? Mızıkçılık yok dedik oyun başlarken.
Ha, sıra
Bu sembolü gördüğün yere yedi tane hayvan olan sticker'ı yapıştırmalısın. Yapıştır bakalım Elif. Sticker'larımız neredeydi?
Yedi tane hayvan oldu.
Burada. İstediğin bence şey demek istiyor burada. İstediğin hayvanlardan yedi tane yapıştırabilirsin diyor.
bir, üç, dört, beş, altı, yedi.
Tamam.
Bir tane sıra sonra bende.
Sen de sıra zaten anneciğim.
Tamam.
Yedi tane.
Nehir bir saniye soruyu okuyayım ben sana. yedi tane hayvan olan kutucuğu işaretlemelisin. Tek tek say bakalım.
Dört. Yedi.
yedi mi? Düzgün saydın mı? Tekrar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Aferin, yedi yaz bakayım oraya. yedi. Öyle, öyle mi yazılıyor anneciğim?
Evet, evet, evet.
Aşk olsun. Heh, aferin. Bunda ne kadar varmış say bakayım.
Üç.
Tamam. Yanındakinde ne kadar varmış?
İki.
iki. Tamam.
İki, iki, bir.
Tamam. Şimdi hep Elif aynı şeyler denk geliyor ya.
Tamam.
Elif ne diyor burada? yedi rakamını gösteren elleri boyamalısın.
Bir, iki, üç, dört.
Bence sarıya boya Elif. Siyah boyama.
Tamam.
Ah. Siyah çünkü kapkara gösteriyor. Renkli olsun.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Yo, hemen buldun.
İlkinde çıkıyor zaten.
İlkinde çıktı hemen.
Tamam.
Hadi. Nehir, labirent yine sana çıktı. Hadi sarıyla yap sen de.
Kalemin kapanma şeyi var.
Ne yapacağını biliyorsun değil mi?
Anne turuncu.
Yedi. Turuncuyla mı? Tamam.
Kalemi
Kafanı kaldır anneciğim, görelim biz de. Yedileri takip edip. Yedileri takip et. Takip et. Evet. Oo, Nehir çıkmayı başardı.
Sıra bende.
Şimdi sıra Elif'te. Yedi rakamlarını bulup işaretlemelisin Elif.
Sıra ben pembeyim.
Pembeyle yap bakalım. Kaç tane yedi bulacaksın?
Sıra sıra.
Buldun mu Elif? Başka var mı yedi?
Var.
Nerede? Ben göremiyorum. Tamam, boyamış Elif onu.
Hayır ama şey.
Ha, örnek mi o? Tamam, başka yokmuş. Aferin size. Doğru cevap ettiniz ikisi.
Herkese bu.
Bu değil Elif. Yedi rakamını kullanarak dinozor çizmeyi öğrenip boş olan yerlere yapın. Yap bakalım Nehir.
Altı.
Tamam, incele yap. Bakalım nasıl yapacak Nehir.
Önce bunun üstünden geçmem gerek.
Bunun üstünden bir geç. Kafana göre dinozor yapmayacaksın. Şimdi yedi yap bakalım oraya. Güzel bir yedi yap. Kafana göre yap. Heh. Şimdi bak şu kuyruğunda biraz. Bir dakika. Şu kuyruğunda birazcık uzat. Heh. Sonra ne yapıyoruz? Hop. Hop. Aferin kız. Nehir'in dinozoru <laughs> birazcık yamuk oldu. Tamam, denesin. Dur.
Ne baksana.
Tamam tamam denesin yine. Yap bakalım.
Ellerini de çizeceğim. Senin dinozor biraz komik oldu.
<laughs> Tamam, gözlerini yap.
Direkt yapıyorum çünkü. Sen dur. Ayağı. Çok komik oldu seninki.
Kuşa benzedi.
Anne.
<laughs> Tamam, şimdi gözlerini yap. Bir de gülümsemiş.
Dur. Ne şu an bence neye benziyor biliyor musun?
Ama göbüşlü yaptı Nehir. Ama göbüşü dışarıdan, dışarıdan alacağız. Göbüşünü böyle dışarıdan yap.
Elim yok.
Tamam.
Üç, beş, yedi.
<laughs> Tamam, gözlerini yap. Gözlerini yap. Sen yiyebilirsin. Tekrardan yapalım. Gel. Buraya tekrardan yap. Gel.
Ben sana yardım edeyim.
Dur. Yedi ama bak kız acele yapıyorsun diye olmuyor. Yedi güzelce. Tamam bak ama dinlemeden yapıyorsun ya, ben bunu sana söylemeye çalışıyorum anneciğim. Şimdi buradan başla şimdi. Yavaş yavaş.
İlla güzel yapmak zorunda değilsin.
Dur. Gel bu tarafa doğru biraz. No no no. Bak böyle. Burayı ben yapayım istersen. Böyle yapmış. Şöyle kuyruğunu uzatalım. Sonra böyle gelmiş. Tamam. Şimdi zikzağını yapmaya başla buradan.
Ha, devamını sen yap. Devamını ne?
Heh.
Şimdi bu Durayım ben.
Önce boyama yok onda. Aşağıdakinde boyama var ya zaten. Sonra boyarsın olur mu? Tamam. Dur bakalım nasıl yapmış. Bakmadan yapmayalım olur mu?
Hani göbeğini yapma.
Göbeğini yap. Dışa doğru. Anneciğim böyle dışa doğru yapıyoruz göbeğini. Sonra gözlerini yap bakalım.
Peki.
Aa dur, kameradan görünmüyor. Bekle. Heh, çok güzel oldu ağzı. Böyle yapalım da görünsün Nehir nasıl yaptı. Tamam.
Hani ben sana bebek yaptım.
Tamam. Şimdi Elif de bunu boyayacakmış.
Ha bu.
Tamam, o yapım aşamasını gösterdi ya bize.
Aa bir şey unuttum Nehir.
Neyi unuttun?
Şu çizgileri.
Hı, tamam. Ha, sen yap.
Hemen Onu ben yapsaydım.
Tık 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 yap. Tamam olsun. Seninkisi de boyama ya. Sen de kendin yaparsın.
Ben yap. Ne çok tatlı olmuş.
Hı hı.
Çok tatlı oldu gözüm. Anne ne, kimden öğrendim biliyor musun? Kuzenimden.
Tamam Elif sen de bunu yeşil ve sarıya boyasana şimdi. Sarı veriyorum. Bir de yeşil boya veriyorum.
Önce koyu renk.
Tamam.
Koyu yeşil. Onu boyamayacağız değil mi?
Koyu yeşil.
Ay açık yeşil.
Kız onu niye boyuyorsun? Bunu boyasana.
Ya onu da yemiş. Aa onu, onu onu boyayacağım sanırım.
<laughs> Onu boyayacağım ya.
Şöyle. Ben de yok yok.
Acı mı?
E, bu kıza benzedi benim ablam.
<laughs> Hadi bay bay yapın kızlar. Kapatayım burada. Biz etkinliğimizi yapmaya devam edelim, tamam mı?
Bay bay. Ödevimizi bitirdik. Şimdi karşımızda gördüğünüz abur cuburları yiyeceğiz.
Evet arkadaşlar, kızlar derslerini yaptılar. Hatta üstüne etkinlik bile yaptılar. Odalarına gidip oyun bile oynadılar. Şimdi de yumurtalarını kırmaya çalışıyorlar.
Oo.
Nehir kırdı.
Kırıldı.
Sen kırdın mı?
Kırdım.
Tamam. Arkadaşlar kızlar abur cuburlarını yedikten sonra biz Elif'i evine bırakmaya gideceğiz. Bu esnada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı izlemeyi ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik kızlar hoşça kalın. Nehir. Hoşça kalın. Arkadaşlar biz Elif'i evine bırakmaya gidiyoruz şimdi. Onlar bugün bayağı eğlendiler. Yemeklerini yediler, derslerini yaptılar. Oyunlarını oynadılar, etkinlik yaptılar ve şimdi dönüş zamanı. Kızlar yoruldular bir de, değil mi kızlar?
Anne ilk defa Elif'i bırakıyoruz değil mi?
Evet, ilk defa Elif'i evine bırakıyoruz.
Anne görüyoruz.
Hem de gece yarısı. Saat on oldu. Hadi bakalım.
Buradan bırak.
Hayır, düz gidiyoruz. Yol onun yolu değil.
Okulun yanından ters döneriz. Hem eğlenceli olur.
Tamam arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı.
Bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Like, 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 like.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.